Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda itfaiyeci seti olsun, komutan seti olsun. Ayrıyeten bu Crew e, seti vardı herhalde. Onlarla alakalı ne zaman geleceğiyle ilgili bilgi vereceğim. Yani bazı arkadaşlar abi niye gelmedi diyenler olmuş premium sandık geldiğinde. Aslında o zaman videosunu çektiğimizde hani neyle geleceğini de söylemiştim. Hani bazı şeyleri böyle tam dinlemeden şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra niye gelmedi diyorsunuz. Aslında o videoyu da izleyebilirsiniz ekstradan. Ayrıca bugün arkadaşlar Firavun'un takım elbisesi diyebiliriz aslında. Böyle bir set var. Bunu bedava çıkarma şansınız var. İsterseniz U C ile, isterseniz bedavaya. Tabi bedava kısmı biraz şansa bağlı. Niye? Çünkü elliye yakın çevirme hakkınız olacak arkadaşlar bedava. Onun içinden çıkartabilirsiniz bir ihtimal. Hani eskiden ilk suite'ler geldiğinde gümüşle açıyorduk ya beş kere. Oradan çıkartan bile oluyordu. Bunda işte elliye yakın, kırk ile elli arası bir çevirme hakkınız olacak. Birazdan onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ondan önce hemen bu haftaki videolarımız bu şekilde. Dün attığımız video ekranda görmüşsünüzdür. Bu uğurlu paralar olsun, destansı şeylerle ilgili olsun. Diğerleri de ekranda gördüğünüz gibi U C etkinliği falan var. Videoların bildirimleri gelmediyse onları da izleyip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi ha bu arada dün dün değil de geçen hani biliyorsunuz e, rütbeli kısımda bu geliyordu ya, şurayı tıklamayı unutmuşum. Buradan görebiliyorsunuz. Evet, bu üçmüş, doğru demişim. Bu da ikiymiş. Ödüller bu şekilde. Maksimumda burada arkadaşlar as olabiliyorsunuz. E, ayın yirmi dördü kaçı? yirmi dördü başlıyor. Eylül'ün ikisi bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir sona doğru bir gidelim. Yani güzel bence, denenilebilir, kasılabilir. Asla bitiyor. Şimdi bunları söyledikten sonra gelelim diğer olaylarımıza. Hemen şöyle setlerimize geçelim. Aynen ekibi üniforması, bu crew seti mi deniyor buna? Yani bir şey deniyordu ama şöyle bakarsak şöyle bir üst kısmı güzel. Bir diğeri komutan seti. Yani bunu bekleyenler çok var bunların. Tabii olanlar da vardır illaki. Bir diğeri de itfaiyeci seti. Bunun arkadaşlar bunların gelme tarihi herhangi bir yani şeylik olmazsa yirmi iki Ağustos'ta oyuna eklenmesi bekliyor bunların. Neye? Seçim sandığı. Bu özel sandık değişti ya artık biliyorsunuz, böyle seçiyorsunuz. Oraya gelmesi bekleniyor arkadaşlar bunların. Bunu da söylemiş olduk. Abi niye gelmedi falan filan demenize gerek yok. Şimdi gelelim bir diğer olaya. Gördüğünüz gibi ekranda benim yan hesabım var. Hemen geçelim şöyle yan hesabımıza.
Yan hesabımız arkadaşlar benim şu an e, Arap bölgesinde yan hesabım. Bir dakika abi. Görüntü bazen gidip gelebiliyor. Hah, geldi. Dur bakayım. Tamam. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Neyse şimdi yan hesabımızda arkadaşlar şeye geldiğimizde şu kısma tıkladığımızda şurada gördüğünüz gibi yeni bir etkinlik geldi. Yani buna işte şeyin e, Firavun'un şeyi diyebiliriz. Takım elbisesi. <laughs> O şekilde. Şöyle erkekte falan iyi duruyor aslında. Saçı da şu şekilde. Böyle bir elbise. Gayet hoş duruyor bence. Hani böyle desenleri falan biraz e, işte Mısır şeyini hatırlatıyor. Ya bunun yanında sadece bu yok arkadaşlar. E, şöyle bir set daha var. Bunun da saçı var. Erkekte nasıl duruyor? O da bu şekilde. Tabii olayı anlatacağım buradaki. Bir de şöyle bir dans var. Değişik. Hareketli. Göz kamaştırıcı kutlamaymış. Vay. Ve ekstradan da arkadaşlar yine burada çerçeveler var. Ee, şu kristal belki işinize yaramayabilir ama Arap bölgesindeyseniz işinize yarar. Ee, şu neydi abi? Grafiti var mı? Grafitiler işinize yarar. Hani grafiti nasıl kasacağız falan diyorsunuz ya. Alın size e, grafiti yani şuradaki falan. Popülerlik var. İndirim kuponları, premium sandık, A G falan filan bir sürü bir şey var. Şimdi peki bunları nasıl kasacağız bedava? Onlardan da bahsedeceğim. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi Ağustos'un on üçünde biten bir etkinlik bu. Şu an bu videoyu attığımda Temmuz'un yirmi üçü. Toplamda bir yirmi iki yirmi üç gün falan yapıyor. Günde de arkadaşlar bedavaya iki tane jeton alabiliyorsunuz. Bir kere etkinliği paylaşıyorsunuz. Bir de bir maça girip çıksanız yetiyor arkadaşlar. Rütbeli maçta da olması lazım diye biliyorum. Rütbesiz de olmamıştı. Neyse iki tane bilet alıyorsunuz. Günde iki bilet aldığınızda arkadaşlar yirmi iki yirmi üç gün yani kırk dört kırk altı bilet diyebiliriz aslında, çevirme hakkınız oluyor. Hani çevirme de e, az değil. Ya beş U C'yi açarsınız tekli ya da iki yüz yirmi beş U C benim hemen e, kameranın altında ya da arkadaşlar şurada Free Draw Voucher yazıyor bak hemen kameranın üst kısmında üç tane. Benim üç tane ekstra hakkım var arkadaşlar. Oradaki tıkladığımızda gördüğünüz gibi çevirmeler paradan normal karta dönüştü. Bir yan tarafta da on yazıyor normalde. on tane olduğunuzda isterseniz onu da çevirebilirsiniz arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Buradan e, çevireceğiz. Bakalım hani ne çıkartırız bilmiyorum ama dediğim gibi kırkın üzeri çevirme hakkınız olacağı için ve bu hakkı kazanmak çok basit olduğu için şansınız yüksek. Yani buradan bir şeyler çıkartma şansınız. Biz de şöyle bir hemen bir bakalım abi. Bir tane çevirelim. Bu ne?
Vay. Ben de dedim acaba bir şey mi çıktı şeyli. Tamam. Bir tane sandık parçacığı çıktı. Bir tane daha çevir. Şundan çıktı. Ha bu arada yani bunları toplayabilir misiniz bilmiyorum ama şurada ödüllere geldiğimizde yani mesela bundan bir tane çıktı. Şu aşağıdaki bu küçük para gibi şeylerden. Maksimum on, beş, üç, iki şeklinde çıkabiliyor. Belki şans mesela kırkın üstünde çevirdiğinizde belki ne bileyim bunlardan çok çıkar ve gidersiniz shop'tan direkt satın alabilirsiniz. Yetebilir abi. Niye, yani yetmeyecek diye bir şey yok. Ona göre de kendinizi buradan alışverişinizi ekstradan yapabilirsiniz bence. Son bir tane daha çevirelim. Bu sefer de A G çıktı. Şu an elimizde shop'taki paradan bir tane var herhalde, değil mi? Aynen. O parayı ha yukarıya koymuş. Ben de nerede olduğuna bakacağım. Şu ekstra ödüller var. Bonus rewards already collected. Bonus rewards neymiş ya? Ne zaman toplamışız onu ya? Bastım mı ben ona? Bilmiyorum ki. Ayrıca U C ile alırsanız da burada da arkadaşlar U C'niz birikiyor. Yani U C geri dönüşüm olayı var ekstradan ufaktan. Öyle bir etkinlik bence güzel. Yani isteyen arkadaşlar, seti beğenenler, bölgesi de tabii e, Arap bölgesinde olan arkadaşlarımız varsa da e, bu etkinliğe katılabilirsiniz duruma göre. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.